Millet sonra izlemiş izlemiş yazıyor ya. Tepki sık diyor efendim. Peki klipteki performans nasıl? <laughs> Duramadım ya, klipte de trolledik ya yine. Duramadık arkadaşlar.
Para, şöhret, can, boşver geç, gelirse gelir etrafta maskeler tetikte, dost dediklerin timsah gözyaşları, yüzleri giy üstüne giy, bu oyun basittir ya siktir ya da bizdesin, tanıdım onlarca surat, çevremde dönüp durdular, içimde hem yufka yürek hem organize suçlular, adam saydıkları
Tep! Oğlum adamla yan yana geldik. Adam gerçekten devasa ya. Bak Dodo'ya falan böyle laf söylüyorduk. Harbiden böyle bir şey yok ya. Harbiden maşallah ya.
suratıma bakıp sustular, gezerim elim cebimde, aklınızda kuşkular. Çıkar sık sık geçmişe sık, çevir pestile sık, düşünmek bile yok hesap ekside var birçok alacak, sık sık hepsine duruş mara şık görün çek takım elbise sık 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 sık. Durma rapine bir fiyat koy. Etiketin değil Milano. Oynayıp durur bu tiyatro. Oscar ödüllü bir fiyasko. Gedonun içine doğdu. Oluruz mahallemize güneş. Fame sokakta buluyor bro. Yeter ki ol azıcık fresh yok. Duruşu muruşu beş kuruşu hiç acele etme bizi bekle. Günü geldi şimdi show yapıyor hep. Sebebi kilitliyim hedefe. Tripliyim size ne? Geziyorum şehri bile bile. Metropolü döndürürüm evime. Bir sonucu yok. Hesabı ödüyor yaşanan geçmişimi iyi düşün. Sebebi ne? Bazen istediklerin için uzanmalısın tetiğine. Çıkar sık sık geçmişe sık, çevir pestile sık, düşünmek bile yok hesap ekside var birçok alacak, sık sık hepsine duruş mara şık görün çek takım elbise sık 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 sık.
Oy mu be? Bu nasıl bot abi?
Kemal ne yapıyorsun abi ya?
Oğlum oyun lan bu.
Biraz sakin ol abi.
2 saattir uğraşıyorum abi ya.
Anlamadım de. Sen oynama daha bu oyun.
Bağımlılık abi.
Sana yaramıyor yani. Bu hep böyle miydi?
Şehir efsanesi. Buyurun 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 efendim. Buyurun efendim. Poğaça Kemal. <laughs> İş başında. Buyurun buyurun. Likeler atıldı. Trend 10. Hadi bakalım. Bağımlılık abi. Mesela bak repliğe bak. Repliğe bak. Bu gezecek bu. Bu replik bir Joker.